Değerli dostlar, bilmiyorum görünüyor mu? <laughs> Bir ufak mesafe atışı yapalım dedik. Böyle 300 metre 400 metre şu anda denemiyoruz. Ama 130 metre yanlış hatırlamıyor isem hemen rangefinder'la tekrar kontrol ediyorum. 135 metre düzeltiyorum. Hedefimiz 4 santim çapında bir daire. Bakalım hedefi bulabilecek miyiz? Bulunca hedefi isabet kaydedersek durum nasıl olacak göreceğiz. Hatsan Herkül. Bakalım adına yakışır iş çıkaracak mı? Sağında çok iyi.
Hizasında sağda.
Yani yükseklik ayarı iyi. 130 metrede. Çok yakın.
Bir karış daha sol.
Hı. Çok yakın.
Delip mi geçiyor? Ne oluyor? <laughs>
<laughs> Çok yakınında.
Hoppa.
Ömer'im oradan hafifçe geriye zoomlayarak hedefimizi bir gösterelim. Hafif hafif yavaşça. Efendim 130 metre, 135 metre. Hedef sadece 4 santim çapında bir özel yapım hedefimiz. Fena duman çıkmadı, ne dersin?
İyi duman çıktı. Hala dağılıyor dumanı.
Aynı mesafe. Atıcı değişikliği.
Üstüne bir tane de fişek koymuş.
Ha. Efendim bir dakika, ben de dürbün başına geçiyorum. Hemen dibinde, çok net. Şey düzelmiş mi mildot?
<laughs> Oldukça.
Güzel. Yabadabadü. Yine aynı şekilde mesafeyi hemen size geri zoom yaparak gösterelim efendim. Evet, 135 metre.
Üstteki kurşuna fişeğe ateş edeceğim bir de.
Bak hele. Bizim yeğen üste fişek koymuş. Evet efendim, ben buradan bakıyorum. Çok yakın. Çok hafif sağında. Belki 1 santim kadar. Dibinde. <laughs> Çok net atış oldu ama hedef boş fişek sadece ve 135 metre.
<laughs> Bir daha geriye. Efendim.
Oldu mu?
<laughs> Hedef sadece boş fişek. <laughs>
Olmaz abi, terbiyesizlik. Ben kendi...
5 tane 7 atışta 2 hedef. Hem de <laughs> bir tanesi boş fişek. Ömerciğim atışa hazır. Ve çekim devam.
Şu anda ayarı tam ortada.
Çok güzel. Çok güzel şu anda ayar.
Ömer yani.
Bunu kesin vurman lazım Ömer. Bak 12 hakkım var. Ondan sonra gidip 300 metre hedef dikeceğiz. <laughs> Hemen üstündesin. Altında şu anda. Bak yine tahtadan sektiriyor.
Çok sağ.
Kardeşim tahtadan sektirme, balonu vur. Azıcık sağına nişan al böylece. Balonun ortasına az sağına. Evet, dibinde.
Dibinde.
Çok güzel.
Yapacaksın Ömer.
Arkadaş çok kolay görünüyor ama niye?
İşte bu. Çok güzel.
Güzel çıkarsan inşallah.
Efendim tekrar mesafeyi gösteriyoruz.
Lan niye öyle oluyor ya?
Aslında mesafe atışımız bu kadar demiştik ama dayanamadık. Mesafemiz nedir biraderim? Tahmini olarak
308 metre. <laughs>
310 metre.
Haydi be.
310 metre, 5 litrelik su dolu plastik bir şişe. Efendim bakalım ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz?
Rüzgar da bayağı var şu an.
Evet. Önce hedefi bulmam lazım tabii. <laughs>
Burası bir de vadi arası yani.
Şimdi oraya gidinceye kadar şey bayağı değişiyor. Hedefi buldum efendim. Hazır mısınız efendim?
Efendim hazırız.
Atışlara başlıyorum.
Vallahi hazır.
Biraz daha. Bir 10 15 tık daha alman lazım. Hemen hedefin önünde.
Evet gördüm. Çok iyi gördüm. Şimdi nereden vurduğumu gördüm. Fırıcıyım onu. Oo!
<laughs> Allah! Bu seferki hakikaten olduydu. <laughs>
Yuh be.
Neresinden aldın?
İki parmak yukarı olsa
Vurdun.
<laughs> Vuruldu.
Vurdun.
Bir kez daha iyi.
Yalnız bidon zıpladı yani ha.
Hı.
evet, direkt vuruldu. Deliği de gözüküyor zaten.
<laughs> Bir kez dahi.
Artık
Aşkı şevkle bir dahi.
<laughs>
bidon zıplatmaca oynuyorsun abi resmen.
Abicim mesafe çok ciddi bir mesafe ve şu anda ben deliklerini görüyorum mesela.
Çok güzel akıyor.
Efendim denemek ister misiniz?
Evet, deneyelim.
Buyurun efendim.
Hava uygun durumda mı?
Uygun. Daha 300 şarjör daha 70'in üzerinde atış yapıyorum. Efendim alt çizgiyi bir de aşağı indiriyorsun. Objektifin ucundan kapağın ucu hafif görünüyor ve 2 mildot kadar da solda.
<laughs>
Ne güzel anlattın abi.
Ya. Bakayım nasıl görünüyor. <laughs> Şıkır şıkır akıyor vallahi.
Bak akıyor görüyor musun?
Şıkır şıkır akıyor. Hemen solunda biraderim. Altında, hemen altında.
Bu boş.
Hemen dibinde. Hemen altında. Bu arada mesafeyi bir kez zoomlayarak gösterelim. Efendim. Gözle görebilmeniz hemen hemen imkansız. Onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Daha bayağı varmış ya. Şarjör boşalmamışmış ha.
Var mı? Tüh. Seni yanıltmışız birader. Hemen dibinde. Vah. Evet. Vurdum. Net olarak vuruş. Atış serbest.
Sağında. Aşağısına düştü. Hedefin aşağı.
Yapma be.
Yanındasın hedefin.
Yapma bunu be.
Hemen. Ya.
Yani direkt hedefi görmeden atış yapıyor.
Şu anda öyle. Fakat çok keyifli ya.
Ben kaç tane vurmuş bakıp
Yeğen gitti. Şişeyi aldı geldi. Evet efendim bakalım. Aman maşallah maşallah.
Neredeydi önü? Şu bir.
Evet.
Şu iki.
Hı hı. Şurada var.
Şurada var 3.
Şurada var.
Bir de burada var 4. Bir de şurası sıyırmış şöyle bir tane.
Hı hı. Ve çift taraflı olarak deliyor.
Bir de şurada var sıyrık. Tabi arkasından da çıkmış
Demek ki
Hı hı.
hepsi.
vurduk dediklerimizin bir ikisini vurmuşuz bak.
<laughs> Evet. Yani şöyle göstereyim tekrar. 300 küsür metreden çift taraflı olarak.
Bir de buradan sanırım tek bir seferde iki sefer falan vurulmuş. Çünkü bu kadar ayrılmaz normalde. Şu mesela küçük daha.
Hı hı.
Bu daha çok ayrılmış.
Güzel. Sonuçlardan memnunuz.
Sonuçlardan memnunuz. Demek ki neymiş? Su boşaldığı zaman <laughs> vuruldu anlaşılmıyormuş.
Evet, bir dahaki sefere her seferinde ayrı bir tanesini koyalım. Öyle vuralım.
Yalnız yani toplamda ne kadar atmış olduk biz? 2 şarjör sen attın. 2,5 da ben attım.
İki sen. Hı hı.
Yani toplamda
24, 48, 50, 55 atış diyelim.
50-55 atışta 7 tane falan.
Güzel.
Gayet güzel. Ki mesafe. O kameranın zoom'u yetmez ama gene de. <laughs> Şöyle bir göster.
Tekrar şöyle gösterelim. Evet, kabaca görüyor şu anda, hedef falan görünmüyor. Biraz önce hedefimiz buradaydı. Tekrar geri geliyoruz.
Orada parlayan taş gibi bir şey var, beyaz. <laughs> O hedefin olduğu yerde.
Devam edecek efendim. Teşekkür ediyoruz. Çöplerin imhasını da ihmal etmiyoruz.
Vurdun.
<laughs> Vuruldu.
Vurdun.
Bir kez daha iyi.
Yalnız bidon zıpladı yani ha.
Hı.
Evet, direkt vuruldu. Deliği de gözüküyor zaten.
Artık.
Evet. Vurdum. Wow. Yeter. Sonlandırıyoruz görüntüleri.
Yani direkt hedefi görmeden atış yapıyor.
Şu anda öyle.
Gösteriyor ya. Acı.
Sana kadar hadi.
La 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 la.
Dabbetül arz gelecek.
Tamamdır. Bu arada Ömer'im sağ olasın, ta 310 metreye.
Abi hiç no problem ya.
315 miydi?
Delikanlı sağ olsun.
Ama işimiz bittikten sonra o sarı şeye ben de atmak isterim şahsen.
Elbette.
Sarı şey.
Bu arada dediklerin hepsi kaydoluyor, biliyor değil mi? Biliyorsun değil mi?
Evet.
Bir tane daha.
Onları abi sen çizeceğin için önemli değil benim.
Hayır, onlar videonun tadı tuzu kesilir mi hiç?
Sar beni.
Asfaltında. Asfalt.
<laughs> Yap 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 yap.
Asfaltında. <laughs> Asfaltında.